Biliyorsunuz geride bıraktığımız haftada meteorolojiden uyarılar gelmeye devam etmişti ki Doğu Karadeniz yoğun yağış almıştı. Yeni haftada yurtta hava nasıl olacak peki? Meteorolojiden yine uyarılar var. Arkadaşlarım gün gün ekrana taşıyorlar meteorolojinin tahminlerini. Pazartesi günden itibaren baktığımızda aslında ülke genelinde yine güneşli bir hava var ama Salı ve çarşambadan sonra yer yer yağışlar artacak. Özellikle Doğu Karadeniz'de yine yoğun yağışın olması bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yeni haftada yurdun iç ve doğu bölgeleri içinde aşırı sıcak uyarısında bulundu. Yeni haftanın durumuna baktığımızda meteorolojiden sağanak uyarısının da olduğunu görebiliyoruz. Uyarıya göre Trakya, Batı Karadeniz, İstanbul'un kuzey ilçeleriyle Sakarya ve Kocaeli çevrelerinde sağanak, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde de gök gürültülü sağanaklar bekleniyor yine. Meteorolojiden yine aynı uyarı var. Sel ve su baskınlarına karşı vatandaşları uyarıyor meteoroloji. Son değerlendirmelere göre yine bir kez daha altını çizelim. Trakya, Marmara, Batı Karadeniz'le Orta ve Doğu Karadeniz'in kıyı kesimleri sağanak yağış beklenen noktalar. Sıcaklıkların yine Karadeniz'de 2 ila 4 derece düşmesi de bekleniyor. Son durum bu 5 günlük tahmin için en azından. Tabii bir yandan bazı bölgelerde sıcak hava dalgasında geleceğini meteoroloji bildiriyor.